Buyurun, buyurun. Daha bu başlangıç tabii, mücadeleye devam. Bundan sonra daha üstün başarılar çalışırsak bizleri bekliyor. Bu kadar net. Yarış hızlı koşanın, zafer güçlü olanın değildir diye. Akıl çok önemli. Yani bir program, bir disiplin çerçevesinde. Ne kadar iyi atlet olursanız olun ya da ne kadar güçlü orduya sahip olursanız olun, mücadelede ya da ne kadar iyi takım olursanız olun, ligden başarıyla çıkacaksınız diye bir kaide yok. Önemli olan takım disiplini, sezon boyunca iyi bir yönetici kadroyla, teknik kadroyla, idari kadroyla bu sezonda yerinde, zamanında uygun çalışmalar yapmak, maça hazır olabilmek ve bütün bu çalışmaları yaparken de iyi bir altyapıya sahip olmak, imkanlara sahip olmak. Bir yandan çünkü psikolojik olarak da rahat olmanız lazım her açıdan. Bir bütün olarak bakmak lazım. Yeni bir kulübüz, genç bir kulübüz, sıfırdan kurulmuş. Bu bir avantajdır. Yeniden bina yapmak her zaman avantajdır. Zaten bu amaçla eskileri bir tarafa koyduk. Hiç zaman yitirmeyelim, önümüze bakalım. Bizim felsefemize göre, bizim anlayışımıza göre sporu tekrar tanzim edelim ve sonra da yönetelim istedik. İlk günlerimize başarılı olduk. Diğer branşlarımızda da çünkü başarımız gözler önünde. Belki pandemi biraz bizi engelledi ama sadece bizi değil, diğer rakiplerimizi de ya da diğer spor kulüplerini de engelledi. Herkes aynı koşullarda mücadele ediyor ama hepimizi etkileyen, sporun da özünde, dokusunda olan o insanları bir araya getirme fırsatını kullanamadık. Yani o seyircinin coşkusu, hep diyoruz ya spor, barış, kardeşlik, işte insanlar bir araya geliyor. Mersin'de biz neden sporu önemsiyoruz? Kültür ve sanatın yanında. İnsanların dili, dini, ırkı, mezhebi gözetmeksizin insanları bir araya getirebildiğimiz için bu son derece önemli. Pandemi bizi bundan yoksun tuttu. Ama öyle görülüyor ki kısa süre sonra bu da aşılacak. Hem dünyada hem Türkiye'de ciddi gelişmeler var. Normalleşmeye doğru gidiliyor. Gelecek sezon çok daha keyifli maçlar yapacağız. Daha coşkulu, kenti de için içine katan, insanları, gençleri, seyircileri, herkesi işin içerisine katan bir sezon olacak.
Ben tekrar sizleri kutluyorum. Bundan sonraki süreçte hem spor yaşamınızda hem kendi yaşamınızda sizlere başarılar diliyorum, mutluluklar diliyorum.
Çekiyorum.